Selamlar arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Eğer ilk defa kanalıma rastlıyorsanız beni desteklemek için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videomuza geçelim. Blackpink'in dünya turu konserlerinin birinde kızlar sahnede performans sergilerken arka dansçılar da Blackpink ile birlikte dans ediyorlar. Ve fanların fark ettiği üzere birçok konserde Lisa hep aynı arka dansçının yanına gidip onunla eğleniyor. Ve birlikte göründü samimi görüntüler kısa sürede gündem oldu. Ve artık arka dansçı ile arasında bir ilişki olduğundan şüphelenmeye başlanıldı. O bahsedilen görüntülere bakalım.
Violins playing and the angels crying. When the stars align, then I'll be there. No, I don't care about the more, 'cause all I want is to be loved, and all I care about is you. You're stuck on me like a tattoo. No, I don't care about the pain. I walk through fire in the rain, just to get closer to you. You're stuck on me like a tattoo.
Yani Lisa yirmi altı yaşında ve onun böyle bir ilişkisi bile varsa bence hiç kimse karışamaz. Onun özgür hayatı ki sadece arkadaş da olabilirler, bilip bilmeden konuşmayalım. Sizin konu hakkındaki düşünceleriniz neler? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Hoşça kalın.